Evet, ilk oyunumuz puan toplama oyunu. Elimizde 14-15 tane karton kutu, karton bardak var. 10 tane de yaklaşık topumuz var. Toplarımızı yaklaşık olarak 1,5 metre öteden atarak bardakların içine geçirmeye çalışacağız. Bardakların içerisinde altlarında değişik sayılar var. 15'e kadar. 0 puanlı olanlar da var. Mesela bu 8 puan. Bu şekilde değişik puanlar altına yazarak karton bardaklarımızı dizeceğiz ve atışımızı 1,5 metre öteden yaptırmaya başlayacağız. Evet, şimdi atıyoruz. At bakayım. Evet, düşenleri düzelteceğiz. Devam edelim. Şimdi burada bir tane var. 11 puan. Burada 9 puan aldım. 20 puan. Burada 3 puan aldım. 23. 0 puan. 23. 7 de burada 30 puan topladım. Bu oyunumuzu belirli bir sayıya kadar devam ettirebiliriz. Örneğin işte ilk 50'ye gelen kazanır ya da ilk 60'a gelen, 70'e gelen. Burada en azından çocuklarımızın hem oynamasını sağlayacağız hem de özellikle 1. 2. sınıflarda toplamayı daha da pekiştirmesini sağlamış olacağız. Birinci oyunumuz bu şekildeydi.